Arkadaşlar koştum geldim. Kuşu ayağından bıraktırdım. Bakın kuş burada. Bozduman bakın. Kuş burada. Çökmüş yiyordu. Kuşu aldım. Ayağından aldım. Kuşu çökmüş yiyordu. Bakın tüyleri burada. Kerkenez bunu yapan arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Bakın bu tüyler kuşun. Görüyor musunuz? Hayvanı tutmuş. Resmen yemeye başlamış. Yemin ederim ayağından aldım. Bunu yapan kerkenez arkadaşlar. Atmaca değil yani, kılıç kanat değil. Gökdoğan değil. Bunu yapan o küçük kerkenez. Uçan oynayan kuşu bu hale getirdi. Bakın. Hayvanı yemeye başlamış. Neresinde ne var tam bakamıyorum ama. Evet. Ağzından aldım, ayağından aldım. Hadi video çekerdim ama arkadaşlar, çekmek için vaktim yoktu. Bakın kafasının arkası şuradan yolmuş. Görüyor musunuz? Şuradan yolmuş tüylerini. Ya çekmeye vaktim. Çekmedim yani. Hayvanı kurtarmam lazımdı. Durup çekebilirdim uzaktan. Ama çekmedim. Neyse arkadaşlar, şu bir geçeyim, duvardan atlayayım da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videonun başına kerkenezin yemeye çalıştığı kuşu koymuştum. Yavrularımız patlamış mısır gibi arkadaşlar. Patlamaya başladılar patır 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 patır. Yerdekiler yeni uçuma aldıklarım. Diğerleri bakın patlamış mısır gibiler. Biri orada, biri burada, biri şurada patlayıp duruyorlar maşallah. Kalabalık uçuruyorum sıra gelmiyor diye. Ay maşallah. İnanın sıra gelmiyor hayvanlara. Kalabalık uçuruyorum ben de. Biraz geç başlıyorlar o yüzden. Sıkıntı yok. Başlıyorlar ama. Aferin. Aferin.
Bu arada arkadaşlar vallahi iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama e, bu biliyorsunuz yan tarafım havalanı. Bu yan tarafta şu tarlalarda gezen e, yabaniler çoğaldığı için uçakların motoruna mı giriyormuş, bir şey oluyormuş, zarar veriyormuş kalkışlarda inişlerde. E, o yüzden dört yüz tane yırtıcı hayvan salmışlar. Doğan, şahin, işte bu tarz kuşlardan, yırtıcı hayvanlardan salmışlar. Hatta sabah çekecektim. Şey yapmak istemedim. Yani elimi cebimden çıkarmak istemedim. Ulan çekerim sonunda yine diye. Bayağı bir yayılmışlar yani. Direklerde falan duruyorlar aptal aptal. Daha adapte olamamışlar doğal yaşama. Vallahi inşallah yani bize değil de küçük küçük alıcılara musallat olurlar. Yabanilere musallat olurlar. Gerçi iri kuş biraz zor avlanır ama ama gelir şurada tavuğu yer mesela. Çöker tavuğa yer. Şurada kazlar var, ördekler var. Onlara da danır. Çünkü burası biliyorsunuz yaban hayat. Burada her her şey her şeyden e, ırktan hayvan var. Aferin. Bozdumanlar, gökler hepsi bayağı bir canlandılar arkadaşlar. Taklaya bindiler. Mısır gibi patlıyorlar havada habire. Aferin. Neşeli oluyor böyle, eğlenceli oluyor arkadaşlar. Hani ben tam kamerada çekemiyorum ama şöyle geniş açı gördüğüm zaman böyle patır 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 bir biri bir biri bir biri bir biri derken bayağı bir heyecan veriyor. Aferin. Aferin maşallah. Maşallah. Ekeleri de arkadaşlar akşamüstü uçuruyorum ya da çok erken. Mesela az önce iki tane uçurdum. Nefeslendiriyorum. Diğer bunun yanı sıra üç dört tane de öyle var. Onlar da akşamüstleri denk geldiğim erken geliyor. Mümkün mertebe kaldırıyorum. kırk dakika, otuz beş dakika, kırk beş dakika uçuyorlar şimdilik. Aferin, o, o da orada çalışıyor bakın. Sıkı bu arkadaşlar. Bu kuşun sıkı bu mesela. Daha biraz daha yüklenirse biraz daha olur. Ondan sonra böyle devam edecek, açacak. Ama onu normalde iki kuş uçurmam lazım ki yükselsin, iyice patlasın. Ama şu anda onu yapamıyorum. Zamanım yok çünkü çok uçarlar. Bir, ya kırk dakika, kırk beş dakika uçarlar. Eğer kalabalık uçurursam onu, iki kuş uçurursam yani. Kalabalık uçurmazsam. Çünkü o iyice kendini alıp gidecek. Lan eşşoğlu eşekler. Bunlar da yerde hareketleniyorlar. Bunlar da yeni yeni başlayacak. Ha, indirdiler kuşları. Kuşları indirdiler. Aferin. Boz dumanlıyı görüyor musunuz arkadaşlar? İndirdiniz. İyi ettiniz. Yavrular maşallah kibrit gibiler. Dumanlı, boz dumanlı.
Beyazlar var, gök var. Yavrularımızın maşallahı var arkadaşlar. Bunlardan gönderdiklerim de oldu. Nasipse kardeşlerimiz uçuracaklar. Nasipse izleyecekler. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Oyun kuşu işi zor. Ben şöyle gözlemliyorum yani piyasada gerçekten. Ha, bu işi çok uğraşan, emek veren arkadaşlarımız da var. Kimsenin emeği boşa çıkmasın diyoruz arkadaşlar. Bir de insanlarda arkadaşlar şu olmuş. Benim dikkatimi çekti. Kupa takıntısı olmuş. E sen kupa aldın mı birbirlerine? Sen kupa aldın mı? Sen kupa aldın mı? Arkadaşlar kupa değil. Kendinize göre kuş besleyin. Kupaya göre değil. Yani tamam hani kupa alınır, güzeldir, yarışma, rekabet bilmem ne. Ama yani her şeyde kupa demek değil ki arkadaşlar. Şimdi şu dört metre çubuğu var. Bakın şu kırmızı bayrağın, bayrağın olduğu şey dört metre mesela çubuk. Hatta dört metre de değil, üç buçuk metre falan. Şimdi kriter, ya senin kuşun beş metreden alıyordur, indirmiyordur ama çok güzel, tatlı, şamatalı, gır, böyle taklalı, bol taklalı güzel oynuyordur. Şimdi ne yapacağız? Olmadım yani bu kuş iyi değil mi diyeceğiz. Yanlış bence arkadaşlar. Yanlış, yanlış. Yani kupaya fazla takmayın. Ha, olsun tabii ki uçurun. Emek veriyorsunuz. Yani siz de göğsünüzü gere gere böyle yarışlara katılın. Kuşlarınıza güvenin. Kuşlarınıza emek verin. Ama kalkıp da yani ille de kupa, ille de kupa demeyin. İlle de kupa kriterler demeyin. Tamam kriterler güzel. Bazı yerlerin kriterleri güzel. Mesela diyor ki minimum diyor on beş metre diyor fişek tutacak diyor. Efendime söyleyeyim yok üç takladan aşağı dönmeyecek diyor. dört metreye çökecek, dört metrenin altına çökecek diyor. Tamam güzel bunlar arkadaşlar. İnerken taklalanacak yoksa elenir diyor. Efendime söyleyeyim işte e, kırk beş dakikadan e, önce sefere gelmezse diskalifiye olur diyor. İşte belli bir baraj puanı koyuyor. E, kanat sesine ayrı puan veriyor. Gezmeye ayrı puan veriyor. E, artistik puanı veriyor. Yani veriyor da veriyor. Ama önce biz beğenelim kuşumuzu arkadaşlar. Önce siz beğenin. Yani bu oyun kuşu olmayabilir. Posta da olabilir. Ha, şu yavru hastalanmış bakın. Bakın hemen buna ilaç gireceğiz. Ayıracağız bunu karantinaya. Bozu görüyor musunuz? Bak kabarmış tüylerinden belli. Hemen buna bir ilaç gireceğiz arkadaşlar. Kendine gelecek şıp diye hastalığı ilerlemeden, diğerlerine bulaşmadan. Yani Güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle kuşu kümesinizde arayın. Ben e, hani birkaç canlı yayına falan katıldım. Orada sohbet muhabbet. Ya kimisi diyor işte dışarıdan kuş getireceksin. Kimisi diyor yok şöyle yapacaksın. Ya arkadaşlar öncelikle biraz kuştan anlamamız, sonra da kuşu gözlemlememiz lazım. Biraz sabır etmemiz lazım. Sabır etmezsek kuşu uçuramayız. Mesela şu bozkirli. Bakın şu bozkirli. Boran uçurdu bunlardan daha önce oynattı. Bana verdi. Geç, buraya ilk geldiğim zamanlar abi dedi bu bir takımı sen uçur dedi. Bakın şu yavrunun kardeşini atmaca aldı. Çift tepeydi bozkirlinin, bakın şunun. Kardeşi çift tepeydi, atmaca aldı. Başladı, oynadı, güzel başladı havada ama yani ben dedim ki bu kuşta bir şey olacak dedim yani. Nitekim de oldu, atmaca aldı. Sonra, sonra bunu uçurmaya başladım. Kanat kuyruk değiştirdi. Kırgındı biraz, hastaydı. Bunu uçurmaya başladım arkadaşlar. Şimdi kuş bir iki bir iki kafa kaldırmaya başladı. Şimdi bir de bu erkek. Şimdi göreceğiz neyin ne olduğunu. Şimdi bu kuşta göreceğiz mesela. Anlatabildim mi? Şimdi neyin ne olduğunu bu kuşta göreceğiz. Ak mı kara mı ortaya çıkacak. Ama bak ben sabır ediyorum. Hala oyuna başlamadı demiyorum. Bakın altı ay oldu. Buraya geleli altı ay oldu. altı aydır kuş bende. Boran da ta, hani tek şey anlamıyla böyle e, ne diyeyim? Tek de izlemedi yani. Tam anlamıyla böyle kuşu oturmuş izlemedi. Eke kuşu izlemedi. Yavruluğunu da izledi. Şimdi yavruluğunu da göreceğiz. Ekeliğini de göreceğiz. Boran'a dedim. Orijinal kuş dedi. Boran'a dedim göreceğiz. Mesela şu gök. Benim uçurduğum Arap'ın, Ali Rıza ile çalışma Arap'ın kardeşi. Birebir yumurta kardeşi. Bakacağız. Bu da rahatsızdı. Ha, fizik olarak bu mesela biraz daha ayı gibi. Ama taklayı çevirdi, kafa kaldırmaya başladı. Bakıyorum şimdi. Deniyorum. Yani bu işler denemeyle arkadaşlar. Denemeden hiçbir şey olmaz. Şu kuşları içeri süreyim de ondan sonra şu boza bir ilaç gireyim. Şu boz bakın ses de kırılmış. Gördünüz mü? İçeri gitti. Şunları kapatayım. Neyse. Ee, arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Ee, bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz neyin ne olduğunu. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın.